Var lan burada.
Bu millet var ya, çok sahtekar ya. Yeni sökülmüş abi. 2 gün önce yoktu, vardı da şu. Burası çok eskiden kalma eski Cuma Camisi'nin yanıdır. Mezar, kral mezarıymış. Kilise var öbür tarafta. Kilisenin yeri var. Belli zaten kilisenin yeri.
Mezar gibi bir şey çıktı bu görmüş olduğunuz çevrikte. Onun sadece kemik var yani. Eskiden bizim çocukluğumuzdan beri burada kilise olduğunu söylüyorlar. Şu aşağıdan düzlükten işte bilmem kaç merdivenle buraya çıkıldığını söylüyorlar. Toplu mezar varmış herhalde. Bizim görüşümüz öyle. İçerisi hep insan kemik doluydu.
Şimdi Karayolları'nın ihale ettiği, Karayolları Bölge Müdürü'nün ihale ettiği Sinop yol aksından Dikmen arasındaki yol inşaatında Dikmen'e yakın olan bir mesafede çalışmaları sırasında 16 Mart günü mezar tonozlarına ve bir yapı kalıntısına rastladı ve inşaat çalışmaları durduruldu ve bize haber verildi. Biz de hemen bölgeye ekip sevk ettik. İlk tespitlerde, yaptığımız tespitlere göre burada bir mezar kalıntılarının, mezar tonozlarının olduğu ve tanımlanamayan bir kilise kalıntısının olabileceği konusunda şüpheler var. Bir yapı topluluğunun temellerinin bulunduğu ve bu aşamada hemen inşaat yol çalışmasını durdurduk. Yolun devamında çalışmanın devamını istedik. Yol çalışmasını da çok fazla sekteye vurmak da istemiyoruz. Hemen Cuma günü süratle bakanlığımıza ulaştık. Bakanlığımıza aldığımız emirle bugün hemen süratli bir şekilde bölgeye ekiplerimizi sevk ettik. Hemen bir kurtarma kazısı bölgede yapıyoruz. Çalışmalar başladı. En kısa sürede sonuç aldıktan sonra durumu Anıtlar Kurulu'na ileteceğiz. Anıtlar Kurulu'ndan çıkacak karar doğrultusunda yol ekseni mi değişecek veya yapı kalıntılarını biz bir tarafa mı taşıyacağız? Bu konuya kurul karar verecek. Çalışmalarımız süratle devam ediyor. Tanımlanmış bir tarihi, tarihlendirilmiş ve tanımlanmış bir kültür varlığından söz edemiyoruz. Ancak bu kazı çalışmalarından sonra bunları çok rahatlıkla söyleyebileceğiz. Roma dönemi olduğunu tahmin ediyoruz. Yani şimdilik ilk belirleme göre Roma dönemi olduğunu tahmin ediyoruz.
Belli varmış demek ki.
Üstüne yedim var. Ben buraya hiç inmedim ya, oraya kadar geldim.
www.vitrinhaber.com Sinop'un haber vitrini.